Dicle Üniversitesi'nde İlahiyat Fakültesi'nde bir kız çocuğu intihar etti. Duydunuz mu bu haberi? İzlediniz mi?
Yok.
Yani intihar etti bu kız çocuğu. Şimdi intihar sebebi ne? Ben de dün okudum bunu. İlahiyat Fakültesi'nde bir araştırma görevlisi. Din felsefesi üzerine bir araştırma görevlisi. Yine İlahiyat Fakültesi'nde bir öğretim üyesi, akademisyen bu adam. Aralarında münasebet başlıyor. Zaten sıkıntı burada ya. İlahiyat Fakültesi'nde kadın erkek karışık eğitim, kız erkek karışık eğitim, kız erkek karışık olacak ve arada bir şey olmayacak. İlla ki olur. Bize yansıyanlar var, yansımayanlar var. Medyaya düşenler var, düşmeyen var. Niceleri var yani. Sadece ilahiyatta değil, bütün üniversitede aşağı yukarı böyle. Ama ilahiyatta olması sıkıntı zaten. Bu ikisi arasında ilişki başlıyor. Adamın niyeti bozuk. Gönül eğlendirmek babında ama kız evlenme düşüncesinde. İş ciddiyete bindirmeye çalışınca kız, adam yanaşmıyor. Bundan sonra kız bir mektup yazıyor ve intihar ediyor. Ailesine karşı mahcup olmamak için veya onlardan gelecek olan tepkiden korktuğundan veya farklı sebeplerden dolayı veya onuruyla oynamasından, namusuyla oynamasından dolayı intihar ediyor. Nikahsız olarak erkekle kadının de İlahiyat Fakültesindeki hocayla İlahiyat Fakültesindeki talebenin bu noktaya kadar işi götürmesi ayrıyeten bir fecaat. En çok dikkatimi çeken ne biliyor musunuz notta? Mezarıma gelenler diyor bir sigara içsin diyor. Ya mezarına gelen Fatiha okusun der değil mi? Yani bir Fatiha istemiyor, bir sigara içsin diyor ya.